30'a yakın tarikat var. 400'e yakın da kolu var.
O tarikatlar olmasa biz bu hastalıkta ne yaparız ya? Bizi kırar geçirirler ha.
Vallahi.
Tabii onların duasıyla biz ayakta duruyoruz.
Tarikatlar olmasa
Tabii. Tabii yandık.
Sosyal medyada okudum. Şeyhi çocuk tecavüz yapıyor. Tarikat.
Cezaevine atıldı.
Siz CHP'li misin?
Ben CHP, ben halkım, halk.
Halk değilsin. Sen CHP'lisin abi. Sen Müslüman değilsin abi.
Müslümana bak. Ben bu faturayı bugün yatıramadım.
Niye abi?
He?
Niye?
Param yok ki.
Abi tarikata götür yatırırlar.
Niye sen hangi tarikatta kayıtlısın?
Tarikata götürüp bu parayı. Senin gibi adamları tarikatlar kandırıyor.
Nasıl kandırıyor?
Kandırıyor işte.
Ne diyor da kandırıyor?
Kandırıyor. Sen yanlış konuşuyorsun benimle.
Niye abi?
2002'den önce 2002'den önce ben 12 tane çeyrek altın alıyordum.
Ha. Evet.
Şimdi 2,5 çeyrek altın alıyorum.
Maaşını.
Nerede benim param? Ha?
Abi sen burada bir sürü protesto oldu, bilmem ne oldu. Sen var mıydın onların içinde?
Vardım.
Yoktun abi.
Vardım.
Yoktun abi.
Nerede?
Yalan söylüyorsun.
Sen beni tanıyor musun?
Tanıyorum abi.
Sen kafayı yemişsin.
Olmaz abi. Olmaz. Tarikatla olmasa biz acımızdan ölürüz. Onlar dua ediyor bize.